Evet arkadaşlar. Bugün şey oynuyoruz. Minecraft. Minecraft yani. Hatta sanayım demiştim ya. Bu ne? Bunlar zombi mi? Kaç? Zombi istilası. Eve eve. Lan. Lan. Hadi, hadi dostum sakın. Lan. Bu benim çalışma masam. Çekilin. Kırdım. Ne var? Ha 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 yapıyor. Uyan lan. Estağfurullah. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor lan? Neyse uyuyayım da sabah olsun bari. Lan neden? O 35 tane zümrüt mü dedi yoksa bana mı öyle geldi? Oha 36'ymış. Bu ne lan? Daha benim 4 tane zümrütüm yok. Ne şeysin be. Kapat şu kapıyı. İyi bildiler akış. Lan. Adamın elinde çürük et var. Alsın. <clears throat> Alsın. Lan bunlar ne dayanıklı bir şey be. Oh. En sonunda 3 seviye olmayı becerdi burası. Senden de alacağım ben. Kendiliğinden öldü ki bu. He. Çok kolay. Aha. Hı. Yeni bir mağara keşfettim. Ama burası çok soğuk. Bu ne lan? Burası mağara bile değil. Harbi lan burası mağara bile değil. Hadi çıkamadım. Ulan şu suları bir kapat. Tamam. Artık su mu yok? Tamam artık çıkabilirim. Dur lan ben geri dönmek için buraya şurayı kapatayım da köylüler düşmesin.
Neydi lan? Altındaki bir şey kırıldı. Ama neyse, artık köylüler düşmeyecek. Arkadaşlar, ben burada bir tane demir golem öldürdüm. Bakın demiri de burada. Anca vere vere bir tane demir verdi. Yok, 3 tane vermişti, ben de onunla demir kılıç yaptım. Lan bunun ne farkı var ya? At gitsin ya. Lan. Bu ne? Onar ve büyüyü kaldır. Çok ihtiyacım var. Şu büyülü şeyi. He, al şunu. Tamam. Artık büyüyü kaldırın. Onar şunu. Ne karşılığında? Zümrüt, demir. Ne karşılığında verirsin? Gelincik mi? Lan. Demir golemden düşen şey gelincikmiş. Ama neyse ya. Artık büyüsüz kaskım uğurlu olsun. Çok güzel gözüküyorum. Ulan 50 gündür şu karpuzu ektim, büyümüyor be. Büyüsene. Karpuz 50 gündür büyümüyor. Lan sandık mı? İşte bu iyi oldu. Ekmek, ekmek, ekmek. Tam da ihtiyacım olan şey. Oha lan, sandıkta ağaç var. Oh be. Artık doyacağım. Dur lan, ben aç değilim ki. O zaman yatayım. Dur lan, şurada da yatak var. Çok yoruldum ya. Şuraya bir oturayım. Ne kitaplık.
Lan bunlardan keşke kitap alabilsek be. Hemen ben kırıp okuyacağım. Ana lan kitap düştü. Dur şunu okuyayım var. Bu nasıl açılıyor? Ulan da açmasını bilmiyor. Kitap. Neyse böyle okuyormuş gibi yapayım bari. Hı. Ulan şu ateşi de içeri al. Ev iyice soğudu. Ulan kitaplıktan kitap mı düşüyordu be? Kez gördüm. Lan. Dolandırıldım. Gerçekten dolandırıldım. Çok fena dolandırıldım. Kitabım var ama tüyüm yok. Bunu açamıyoruz. Sadece böyle okuyabiliyoruz. Hı. Numara yapabiliyoruz. Vallahi keşke demir golemi öldürmeseydim ya. Ne güzel koruyordu köyü. Ama ben onu öldürdüm ve yanlış bir şey yaptım. İlk başta ona vurduğumda beni 1 milyon metre yükseğe fırlatmıştı. Ama sonrasında kaçmayı becermiştim ve lan karlı ortamda ne ya? Lan demir kürek. Yok abi, ihtiyacım yok. Şöyle ekmek yiyeyim ben. Oh. Mis. Ne koyayım? Lan. O çimen mi yedi yoksa bana mı öyle geldi? Neyse.
Hemen yediyse yedi artık. Şöyle. İnşallah yes, suya. Suya girdim valla. Ulan benim kömüre ihtiyacım var mı yok mu? Ama zaten demir bulamıyorum ya. Burada da açıl. Lan. Ulan acaba ekmek niye atılıyordu ya? Envanterime koydum, her şey düzeldi. Dur lan, geri koyayım. Tamam, artık düzeldi. Arkadaşlar, bu Minecraft'ın serisini yapıyor mu söyleyeyim. Yani yorumlara yazın. Yazabilirsiniz yani, ücretsiz bu. Hiç kimse uzun videolarımı da izlemiyor. Her şey neredeyse bu dünyadaki... A lan. İyi. Bu ne lan? Yeniliyor mu bu? Yenilmiyor. Aç değilim bir açtığımı. Ama ne? Kim öldürdü bu koyunları? Ulan kim öldürürse ise. Neyse. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum ve görüşürüz.